Herkese merhaba. Bugün sizlerle hafta sonu değişik bir şeyler yapmak istedim ve günlük cilt bakımımı paylaşmak istedim. Sırasıyla kozmetik ürünlerimi koyduktan sonra yavaş yavaş cildimizi temizlemeye başlayalım. Cilt temizliği ilk önemli olan birinci sırada yer alır. Şu an benim cildimde makyaj olmadığı için yüz yıkama işlemini yapmıyorum. Hemen yüz temizleme toniğimi pamuğuma 2-3 pomp sıktıktan sonra cildime bastırmadan hassas bir şekilde her zaman yukarıya doğru silerek cildimi temizliyorum. Toniğimi güzelce, çok fazla kir çıkmadı, cildim temizdi. Dün akşam da yatmadan önce temizlemiştim. Şimdi göz temizleme toniğimle, ben bu Bifacil'i çok seviyorum. Normalde rimel çıkmayan su bazlı rimelleri falan çok rahat çıkarıyor. Yıllardan beri kullandığım ürün. Çalkalıyorum ve gözlerime hassas bir şekilde, göz çevrelerimiz çok hassas olduğu için, çok ince yapıya sahip olduğu için o yüzden hassas bir şekilde siliyoruz. Bu da benim üçlü serumum Renerji. Çok memnunum bu üründen. Yıllardan beri, yani yaklaşık 2 yıldan beri kullandığım bir ürün. Hemen elimin üstüne 2 pomp sıkmak bütün cildim için yeterli oluyor. Parmaklarımızın ucu en hassas olan yerlerimiz ve önce elimizde serumu güzelce ısıtıyoruz ve cildimize, göz çevremize gelmeyecek şekilde yuvarlak daireler çizerek yukarıya doğru serumu yediriyoruz. Göz kremleri ve göz serumları dışında göz çevremize hiçbir ürünü uygulamıyoruz. Serumumu da sürdükten sonra göz kremimden serçe parmağımın ucuyla bir mercimek tanesi kadar alıyorum ve onu iki serçe parmağımı birleştirerek ikiye bölüyorum ve göz çevrelerimi kaz ayak çizgileri olacak bölgeye doğru yukarıya doğru çekerek göz kremimi de sürüyorum. Ben su bazlı nemlendiricileri tercih ediyorum cildimde. O yüzden bu krem de su bazlı. Kokusuna bayılıyorum. Hemen güzelce kokladıktan sonra mis gibi parmak uçlarıma sürerek kremi önce parmak uçlarımda ısıttıktan sonra cildime güzelce yediriyorum. Her zaman yukarıya doğru, kan akışımızı yukarıya doğru yapıyoruz. Ben biraz tabii arttığı için boyun bölgeme de sürdüm. Bakın, serum ve kremi üst üste sürdüğünüzde cildiniz bu şekilde nemleniyor. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.